Hayırlı akşamlar değerli izleyiciler. Cenab-ı Hak bu seneki Ramazanımızda hakkımızda hayırlı, mübarek eylesin. Tüm İslam alemi için hayırlara vesile kılsın. Bu akşamki programımızda Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında nazil oldu. Bu sebeple hepimiz Ramazan ayına Kur'an ayı diye biliriz. Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında nazil olması aynı zamanda Hazreti Peygamber'in peygamberliğinin de başlaması anlamına geliyor. Dolayısıyla biz bu akşam bu programda inşallah Ramazan ayında nazil olan Kur'an-ı Kerim'de, nazil olmaya başlayan Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'le ilgili ortaya konan tabloyu ve Hazreti Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'de ana çerçevesiyle nasıl tanıtıldığını yine tüm ayetler olmasa da ilgili ayetlerden bazı seçmeler yaparak bu akşam birlikte bir sohbet yapmış olacağız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tüm peygamberlerin Allah tarafından seçildiğini ifade eder. Ali İmran suresinde Estağfirullah İnna Allah astafa Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim'e diye başlayan ayette tüm peygamberlerin Cenab-ı Hak tarafından seçilmiş peygamberler olduğunu ifade eder. Hz. Peygamber Efendimiz de insanlığa son gönderilen seçilmiş peygamber olarak Cenab-ı Hak tarafından görevlendirilmiş bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'e Hz. Peygamberle ilgili ayetler açısından baktığımız zaman öncelikle Hz. Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'de Resul olduğuna ve tüm insanlığa gönderilmiş son Resul, son elçi olduğuna dikkat çekilir. Hepimizin bildiği Yasin suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. İnneke leminel murselin. Kesinlikle sen gönderilen elçilerden birisin buyurulur. Cenab-ı Hak diğer ayetlerde Hazreti Peygamber'in bazen kendi dilinden, bazen Cenab-ı Hakk'ın kendi ifadeleriyle Hazreti Peygamber'in tüm insanlığa gönderilmiş peygamber olduğunu ifade eder. Dolayısıyla Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'de son gönderilen elçidir ama tüm insanlığa gönderilen elçidir. Bundan sonra başka bir elçi de gönderilmeyecektir. Bunlar açıkça ifade edilir. Nitekim bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak "Kul ya eyyühen nasu inni rasulillahi ileykum cemi'a."
De ki ey Habibim, ben sizin hepinize, tüm insanlığa gönderilmiş Allah'ın elçisiyim buyurulur. Bir başka ayette yine Cenab-ı Hak وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ Biz seni tüm insanlığa elçi olarak gönderdik buyurulur. Kur'an-ı Kerim'de peygamberin Resul olduğu, Allah'ın son elçisi olduğu başka ayetlerde de ifade edilir. Biz burada örnek olarak birkaç ayetle bu konuyu ifade etmiş oluyoruz. Hz. Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bir başka yönü bireysel olarak şahsiyetidir. Hz. Peygamber Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve inneke le'ala hulukin azim ayetiyle tanımlanır. Bu ayet Kalem Suresi 4. ayettedir. Kısa bir ayettir. Meal olarak ifade etmemiz gerekirse kesinlikle sen yüce bir ahlak üzeresin anlamına gelir, mealindedir. Bu ayetin birkaç özelliği var. Bunlardan birisi tabii ki Hazreti Peygamber'in yüce bir ahlak üzere olduğunu ifade etmesi. İkincisi çok kısa olması. Üçüncüsü kısa olmasına rağmen ayetin hem başında hem ortasında hem de sonunda vurgu yapılmış olmasıdır. Ayetin baş tarafında ehlinin bildiği üzere inneke ifadesi yer almaktadır. Buradaki inne kesinlik ifade eden bir. Devamında le ala derken le ifadesi yine kesinlik ifade eder. Sonunda ise azim ifadesi vardır. Böylece Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in yüce bir şahsiyet olduğunu çok kısa, özlü ama çok vurgulu bir şekilde ifade etmiştir. Kalem suresi ilk nazil olan surelerdendir. Mekki bir suredir. Ve Hazreti Peygamber'in yüce bir şahsiyet olduğunu Cenab-ı Hak ilk nazil olan surelerde ifade etmek suretiyle aslında Hazreti Peygamber'in peygamberlik öncesi hayatına işaret etmektedir. Yani Hazreti Peygamber, peygamber olmadan önce yüce bir şahsiyet idi. Nitekim biz <clears throat> Hazreti Peygamber'e ilk vahiy geldiğinde Hazreti Ayşe, affedersiniz, Hazreti Hatice validemize gelerek kendisinin yeni bir olayla karşılaştığını anlatması üzerine, kendisine elçilik verildiğini ifade etmesi üzerine Hazreti Hatice validemizin Hazreti Peygamberle ilgili açıklaması tam da bu ayetin söylediği gibi Hazreti Peygamber'in yüce bir şahsiyeti olduğunu ama aynı anlamda, aynı şekilde her bir Müslümanın bu özelliklere sahip olması gerektiğini ifade eden şu açıklamayı yapar. Der ki Hazreti Hatice validemiz, Sen hiç endişelenme. Allah asla seni utandırmayacaktır. Çünkü sen, şimdi buradan itibaren Hazreti Peygamber'in peygamberlikten önceki yüce şahsiyetinin özellikleri bahsedilir. Çünkü sen akrabalarınla asla ilişkiyi kesmezsin. Akrabalarınla ilişkiyi sürdürürsün. O halde yüce şahsiyetin birinci özelliği akrabalık ilişkilerini üst seviyede tutmuş olmasıdır. İkinci özelliği, sen asla yalan söylemezsin. Hazreti Peygamber'in emin vasfını ifade eder, güvenilirliğini ifade eder. Üçüncü özelliği, sen muhtaca, fakire ve mazluma yardımcı olursun. Bu anlamda aslında ayet bir taraftan Hazreti Peygamber'in şahsiyet olarak, ahlak olarak yüce bir şahsiyet olduğunu ifade ederken, diğer taraftan Hazreti Hatice validemizin açıklamalarından anlaşıldığı üzere Müslümanların da bu yüce şahsiyet gibi yüce olması için yapmaları gereken özellikleri zikretmektedir Hazreti Hatice validemiz. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in örnek alınması ifade edilir, tavsiye edilir. Şöyle buyurur Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde, Ahzab suresinde 21. ayette Estağfirullah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı arzu eden sizler için Allah'ın elçisinde güzel örnek vardır. Çünkü Cenab-ı Hak onu seçmiş ve daha peygamber olmadan önce yüce bir şahsiyet olarak yetiştirmiş ve insanlığa örnek olarak sunmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Peygamber'in şahsiyeti, risaleti, peygamberliğinin yanında peygamber olarak görevlerinin neler olduğu da açıkça ifade edilir. Bu konuda birçok ayet vardır. Ben bir ayet okuyacağım, diğerlerine de işaret etmiş olacağım. Hz. Peygamber'in görevlerini ifade eden üç ayet hemen hemen aynı ifadelerle aynı görevleri farklı zamanlarda hatırlatmaktadır. Bunlardan birisi Ali İmran Suresi 164. ayettir. Cenab-ı Hak bu ayette şöyle buyurur. Estağfirullah.
لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَسَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Şimdi ayetin baş tarafında hem le edatı hem kad edatıyla çok önemli bir vurgu yapılmaktadır. Kesinlikle, hiç şüphesiz, mutlaka, yani Türkçe'de bunun tam karşılığını bulmak da kolay değil ama genellikle biz bu ifadelerle meal veririz bu ayetin bu kısmına. Cenab-ı Hak buyuruyor ki devamında Mennallahu alel müminine. Allah müminlere lütufta bulunmuştur. O halde Hazreti Peygamber müminler için Allah'ın bir lütfudur. Bir mümin Hazreti Peygamberle ilgili Allah'ın kendisine bir lütuf olarak gönderdiği inancına sahip olmalıdır. Çünkü Cenab-ı Hak böyle buyurmaktadır. İz ba'ase fihim rasulen min enfusihim. Kendilerinden, yani insanlar arasından onu elçi olarak gönderdiği zaman göndermek suretiyle Cenab-ı Hak insanlara büyük bir lütufta bulunmuştur. Şimdi bundan sonraki kısmında üç görevinden bahsediyor ayette Hazreti Peygamber. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, Yetlu aleyhim ayatihi. Allah'ın elçisi insanlara Allah'ın kendisine vahyettiği ayetleri iletir, tebliğ eder, okur. Biz teknik olarak Hazreti Peygamber'in bu görevine tebliğ görevi diyoruz. Başka ayetlerde de bu görevden bahsedilir. Tebliğ şu anlama geliyor. Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'de kendisine nazil olan tüm ayetleri hiçbir ilave yapmadan, hiçbir eksiklik yapmadan, bugünkü anlamıyla tırnak içerisinde hiçbir değişikliğe uğratmadan Cebrail'den aldığı gibi insanlara iletmesi görevine tebliğ görevi diyoruz. Bu görevle ilgili iki noktaya işaret etmemiz lazım. Birincisi, Hazreti Peygamber'in ayetlerde herhangi bir değişiklik yapma imkan ve fırsatı da yoktur. Çünkü Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Mealen ifade edeyim. Eğer herhangi bir şekilde değişiklik yapacak olursan biz seni şah damarından yakalarız buyurur Cenab-ı Hak. Bu Hazreti Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir değişiklik yapma imkanının da olmadığını ifade eden bir ayet-i kerimedir. Ayrıca hepimizin bildiği gibi veda haccında Hazreti Peygamber ben size tebliğ ettim mi diye Müslümanlara, sahabilere sorduğu zaman hep bir ağızdan tebliğ ettin ya Resulullah cevabını almıştır. Bu da bize gösteriyor ki Hazreti Peygamber bu görevini layıkıyla, eksiksiz olarak insanlığa iletmiş, tebliğ yapmış Kur'an-ı Kerim'i ve bu görevini yerine getirmiştir. İkinci bir husus ayet-i kerimede zikredilen ve yüzekkihim, onları tezkiye eder. Hazreti Peygamber'in peygamber olarak bir diğer görevi ise tezkiyedir. Peki tezkiye ile ne kastedilmektedir? Tezkiye ile iki şey kastedilir. Bir, insanların inanç dünyalarındaki yanlışlıkları tasih etmek, düzeltmek. Şimdi biz bunu ilk muhataplar açısından baktığımız zaman Mekkeli müşrikler Allah'ın varlığına inanıyorlardı. Ama putlara da inanıyorlardı. Bir inançları vardı ama bu inanç yanlıştı. İşte bu yanlışlıkları düzeltmek tezkiye görevi olarak ifade ediliyor ayette. İkincisi ise az önce bahsettiğimiz ahlaki yanlışlıkları, gönül zenginliğini oluşturmak. Şöyle bir misalle bunu açıklamamız gerekirse, hepimizin bildiği gibi Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere yola çıkmış katil ruhlu bir insandı. Yani öyle bir katil ruhlu ki rastgele bir insan da değil. Allah tarafından seçilmiş, Allah'ın son elçisini öldürmek üzere yönlenmiş bir ruha sahip bir insandı. Müslüman oldu hepimizin bildiği gibi. Bugün biz Hazreti Ömer dendiği zaman aklımıza adil ruhlu bir insan gelir. Katil ruhlu bir insanı adil ruhlu bir insana çevirmek ancak Hazreti Peygamber'in tezkiye göreviyle mümkün olabilmektedir. Bizim hadis kitaplarımızın bir bölümü Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Rekaik gibi başlıklarla Hazreti Peygamber'in insanları ahlaki olarak nasıl eğittiğine dair örneklerle doludur. Onun için acizane ben her Ramazan'da bunu tavsiye ederim. Aslında mümkünse her Müslüman Ramazan'da, Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in yanında bir ahlakla ilgili Hazreti Peygamber'in hadislerini bir araya getiren bir bölüm okumalıdır, bir kitap okumalıdır. Böylece aslında Ramazan'ın da amacı olan ahlaki bakımdan yücelmeyi biz temin etmiş olabiliriz.
Tabi Türkçe'de mesela Edeb-ül Müfred diye bir Buhari'nin telif ettiği, Türkçe'ye tercüme edilen bir kitap var. Onu tavsiye edebilirim. Başka kitaplar da olabilir. Ama her Müslüman en az senede bir defa bir ahlak kitabı okumalıdır. Çünkü biz insan olarak çevrili bir varlığız. Etrafımızda birçok şeyler var ve bunlar bizi dünyaya bağlamaya sevk eden şeyler. Halbuki bir Müslüman için gerçek hayat dünya değil, ahiret hayatıdır. Ahiretin yolu, ahirette kazanmanın yolu inanç ve ahlaktan geçmektedir. İnancımız var hamdolsun ama ahlakımızı da geliştirmemiz, düzenlememiz gerekir. Son kısmında ayetin Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in son bir görevinden daha bahseder. Bu da yuallimukumul kitabe vel hikmete diye ifade edilir. Yuallimukum size öğretir. El kitabe kitabı öğretir. Vel hikmete hikmeti öğretir. Şimdi genellikle Müslüman olarak biz Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e vahiy olarak Kur'an-ı Kerim'i verdiğinde herhangi bir şüphemiz, tereddütümüz yoktur. Bu çok yaygın bir bilgidir. Ama Cenab-ı Hak aynı zamanda hem Hazreti Peygamber'e hem diğer peygamberlere vahyin yanında, kitap vahyinin yanında hikmet vahyi de vermiştir. İşte burada Cenab-ı Hak buna işaret etmektedir. Size kitabı ve hikmeti öğretir. Kitap bildiğimiz vahiyler, Kur'an-ı Kerim, hikmet kitabın dışında başka bir şeydir. Yaygın kanaatin sadece kitap vahyi verildiği tarzında olmasına rağmen aslında sadece Hazreti Peygamber'e değil, tüm peygamberlere kitabın yanında hikmetin de verildiği ayetlerde ifade edilmektedir. Ben bunlardan birkaçını paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor Ali İmran suresinde 81. ayette. Estağfirullah. Ve iz ehazallahu misaqan nebiyyine lema ateytukum min kitabin ve hikmetin. Bakınız burada size kitap ve hikmet verdik diyor. Bütün peygamberlerle ilgili. Bir başka ayette Estağfirullah. Fakat ateyna ale İbrahim'e el kitabe vel hikmete. Biz İbrahim soyuna, yani İbrahim soyundan gelen peygamberlere el kitabe, kitap verdik, vel hikmete, hikmet verdik. Şimdi burada kullanılan ifadeler de son derece önemli.
Ateyna dediğine göre bu verilen bir bilgi. Yani peygamberin kendisine vahiy olarak, kitap vahyi olarak verilen, kitaptan okuyarak öğrendiği bir şey değil. Kitabın dışında ayrı bir bilgi olduğunu anlıyoruz. Ateyna buyuruyor çünkü Cenab-ı Hak. Peki Peygamber Efendimiz için de benzeri bir durum var mı? Evet. Nisa suresi 113. ayette Hazreti Peygamberle ilgili şöyle buyuruluyor. Estağfirullah. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete. Enzelallahu, Allah inzal etti, indirdi. El kitabe vel hikmete. Kitabı da hikmeti de indirdi. Şimdi biz genellikle nüzul, inzal fiillerini kullandığımız zaman, nazil oldu dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen haklı olarak Kur'ân-ı Kerîm ayetleridir. Ama bakınız burada Kur'ân-ı Kerîm ayetlerinin dışında hikmetle ilgili olarak da Cenab-ı Hak inzal kelimesini kullanıyor. O halde Hazreti Peygamber'in Kur'ân-ı Kerîm dışında Cenab-ı Hak'la Cebrail vasıtasıyla ayrıca irtibat kurduğunu anlıyoruz biz. Kur'an dışında peygambere verilen bilgiye hikmet deniyor. Ve bu verili bir bilgidir. Şöyle burayı açıklayalım. Hepimizin bildiği gibi Hazreti Peygamber Mekke döneminde namaz kılmıştır. Abdest de almıştır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama abdestle ilgili ayet Medine döneminde nazil olmuştur. Demek ki Kur'ân-ı Kerîm'de abdestle ilgili ayet nazil olmadan önce Hazreti Peygamber ve Müslümanlar abdest alıyorlardı. Bu ne anlama geliyor? Bunun anlamı şu. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in Mekke döneminde Cebrail'den öğrendiği abdesti Medine döneminde aynen ayetle, kitabi ayetle, Kur'ân-ı Kerim'deki ayetle tekrar etmiş oldu. Buna dair başka örnekler de vardır. Onun için bazı alimler derler ki, Hazreti Peygamber'in hikmet ile öğrendiği bazı bilgiler daha sonra kitabi olarak, vahiy olarak gelmiştir. Bu hepimiz biliriz. Hazreti Ömer'in muvafakatı diye bir şey vardır. Yani Hazreti Ömer bir şeyi talep eder, Cenab-ı Hak onu ayet olarak indirir. Hazreti Peygamber'in de hikmetle ilgili bilgileri zaman içerisinde ayet şekline dönüşmüş olabilir. Ama Hazreti Peygamber'in tüm hikmetle ilgili bilgilerinin ayetlerde tamamının bulunduğunu söylememiz doğru değildir. O halde Hazreti Peygamber bir Müslüman açısından bir, en son elçidir. İki, yüce bir ahlak sahibidir.
Ve tüm Müslümanlar onun ahlakını örnek almalıdır. 3. Peygamber sadece yüce bir şahsiyet değil, aynı zamanda bu yüce şahsiyet olarak Cenab-ı Hakk'ın kendisine vahyettiği ayetlerin anlaşılması için açıklamalar yapan, kitabı ve hikmeti öğreten yüce bir şahsiyettir diyerek programımızı sonlandırmış olalım. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.